Herkese merhaba bakın. Bugün Antalya'dayım ve sizlere çantamda ne var, kamp çantamda ne var videosu yapıyorum. Kampa iki tane çantayla geldim ve çılgınlar gibi hazırlık yaptım öncesinde. Zaten kampa gelmeden önce İzmir'den uçağım vardı. İzmir'den İstanbul'a gittim. Bir yarım saat vaktim vardı. Ne bulduysam çantama attım. Şimdi çantamda neler var onlara bakacağız. Makyaj kanalları yapıyor. Biz niye yapmayalım? İlk olarak kıyafet çantamdan başlıyorum. Bu çantayı nereden aldığımı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şurada bir güneş gözlüğüm var. Şöyle atıyorum. Artık yere atacağız. Ne yapacağız? İlk olarak çantamızda bizi bakım kremlerim mi desem artık, işte diş fırçam, yüz kremim, yüz yıkama jelim, saç vaksım, rolon, diş fırçası, gül suyu, böyle sıkıp rahatlıyorum ara sıra, bu da güzel oluyor. Diş macunu, nemlendirici, tırnak makası, daha <laughs> daha dolu ama şimdi buna vaktimiz yok fazla. Bunu da kenara çıkarıp koyuyorum. Mayo getirmeyi unuttuğum için bir tane keko mayosu edindim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bunu buradan aldık. Poşet, bildiğimiz BİM poşetinden hallice bir mayo. Bir tane de yine mayoma çok uyumlu olarak bir havlu edindik. Onu da buradan aldık. Şimdi her zaman kampta yanımızda bulundurmamız gereken malzemelerden olan bir kumaş pantolon. Evet, gördüğünüz gibi kumaş pantolon her zaman kampta yanınızda olmasına gerek yok. Gerek var. Kesinlikle eşofman falan getirmeyin. Şort falan hikaye. Tişört. Zaten şu ön taraf full kirli tişörtlerle dolu. Bu 5. günümü, 4. günümü ne? Bir kumaş pantolon daha. Takım elbiselerin altına giyiyorum genelde. Kampta özellikle dağda yürüyüşe, koşuya çıkarken ve çadırda kalırken çok güzel gidiyor. Kesinlikle kumaş pantolon öneriyorum herkese. Bir kumaş pantolon yetmiyorsa aynısının bir de lacivertinden <laughs> bir kumaş pantolon daha. Evet, kampta kesinlikle çok rahat ediyorsunuz, emin olun kumaş pantolonla. Babet çorabı kampta giyeceğiniz parmak arası terliklerin yanına babet çorabı çok güzel gidiyor. Onu da kesinlikle öneriyorum. Daha sonra burada iç çamaşırları ve çoraplar var. Ön gözüne baktığımız zaman çantanın burada bozuk paralar. Bu ne? Uçak biletimin bir kısmı. Ev anahtarım. Şurada çılgın şarj aletlerim. Tabii yanımda getirdiğim envai çeşit kamerayı şarj etmek için şarj aletlerini de yanımda bulunduruyorum. Hemen bunu da kapatıyoruz. Geçiyoruz ikinci çantama. Bu benim yanımda taşımadığım, çadırda bıraktığım çantamdı. Bu ise yanımda taşıdığım çanta. Şimdi kampa geldiğim ilk ayakkabı ve mutlaka kampta yanınızda bulundurmanız gereken kamp köselesi.
Evet, kampa kesinlikle kösele ayakkabıyla gelinmesi gerekiyor. Evet, bu benim kampa geldiğim ayakkabı. Daha sonra kampta bunlarla bir şey yapamayacağımı, özellikle denize falan giremeyeceğimi fark ettiğim an şu ayağımda görmüş olduğunuz çakma Quiksilver pabuçları aldım, terlikleri aldım. Ama bu gerçekten çok kullanışlı. Hepinize öneriyorum. Şimdi çantanın derinliklerine baktığımızda bilgisayarım var. MacBook'u kılıfıyla beraber. Şu çantanın yine iç kısmında bir charger'la telefon. Charger mutlaka kampta yanıma alıyorum. MacBook'un şarj aleti. Bu bir böyle bir kılıf, kutu, çanta, her neyse. Bunun içerisinde de gece kamera çekimlerinde kullanabilmem için bir kamera üstü ışığı, kameranın yedek pilleri vesaireler mevcut. Sonrasında şu an kendimi çok makyaj kanalı gibi hissediyorum. Sanırım artık makyaj kanalı olacağım. Burada bir tane daha kameram var. Bu da işte yanımda şu an çekim yaptığım kocaman kamerayı taşıyamayacağım yerlerde kullandığım bir kameram. Sonrasında cüzdanım çıkıyor içerisinden. Burada başka bir şey yok. Hemen ön ufak gözünde ıslak mendil, kalemler ve Mac'in mouse'u. Yan tarafta bir paket ıslak mendil. Her zaman kampta yanınızda bulunması gerekiyor. Kurusu da lazım ama ben kurusunu sağdan soldan çörüyorum. Sağ tarafta bir şey yok şu anda. Şurada öndeki bir fermuarlı gözde de kulaklığım ve bozuk paralarım bulunuyor. Evet, bu kadar. Takım elbisem sanırım burada değil. Bunlar benim kampa getirdiğim çılgın malzemeler. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kampa kesinlikle bunları getirmeyin. Ben bunları getirmemem gerektiğini kampa bunlarla gelince öğrendim. Kampa getirmemeniz gerekenler videosuydu bu aslında. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.